O çocuğu İskender öldürmedi.
Birini öldürmek için kurşun sıkmaya gerek yok anneciğim.
Sendeki emaneti bana getireceksin.
Açık defter kalmamalı Aysel. Sen bedel ödetmeyi iyi bilirsin.
Merhaba arkadaşlar. Deha yeni bölümün fragman ve tanıtımını paylaştı. Biz de sizinle paylaşalım dedik. Deha geldiği gibi açıkçası jet gibi geldi ve jet gibi yoluna devam ediyor. Hızlı gelen dizi hızlı yoluna devam ediyor. Aras Bulut Niğmeli her zaman oynadığı projelerde tutulan bir proje oldu. Dizi olarak da sinema filmi olarak da hep tutulan bir proje oldu. Tabii ki onun her olduğu projede genel olarak tutan bir proje. Onun hakkında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı da sizden rica ediyorum. Bu diziyi benim gibi sevenler kanalıma abone olsun lütfen. Hoşçakalın.